İsmim Bektaş Bilgin. 2009 yılından beri Aikido yapıyorum. Aktif olarak son yıllarımda hem antrenman yaparken hem de ders vermeye devam ediyorum. Aikido gerçekten çok farklı bir branş. Daha öncesinde uğraştığım dövüş sporları oldu ama Aikido özellikle darp kavramından uzaklaşmasıyla birçok branştan farklılık gösteriyor ve yumruklar, tekmeler artık bizim alanımızın tamamen dışında kalan şeyler. Bu özellikleri beni her zaman etkilemiştir. Çok hareketli bir branş. Özellikle yerde uzun süre kalmayı tercih etmiyorsanız gerçekten inanılmaz derecede efor sarf edebildiğiniz, hareketli olan ve size çok fazla şey katan bir branş diyebilirim. Hepimiz Aikido çalışmaya düşüşlerle başladık. Yani yere öncelikle nasıl yumuşak ineriz? İlk öğrendiğimiz şey her zaman buydu. Hangi açıdan olursa olsun düşüşümüzün en yavaş halde olması gerekiyor. Hatta şöyle söyleyebilirim, ilerledikten sonra artık bunlar düşüş olmaktan tamamen çıkıyor. Çünkü yere gerçekten sert bir temasımız yok. Biz genellikle yerde yuvarlanıp tekrar kalkıyoruz. Düşüş kısmındaki durumumuz bu. Ama eklem kilitleri vesaire gibi durumlara gelirsek eğer, bilinçsiz bir bireyle çalışıldığında Aikido inanılmaz derecede tehlikeli olabilir, katılıyorum bu konuda. Ama bilinçli insanlarla çalışıyorken bunların hiçbirinin riski yok. Çünkü Aikido özellikle ilerledikçe daha tehlikeli olarak görülebilir. Her branşta olduğu gibi. Çünkü ne kadar fazla şey biliyorsak karşımızdakine o kadar zarar verebiliriz gibi görülüyor. Ama tam tersine Aikido'da ilerlemeye başladıkça karşımızdaki insanların sınırlarını öğreniyoruz. Sınırlarını öğrendiğimiz için de bir o kadar yumuşak şekilde onlara tekniği yapabilme olanağı kazanıyoruz. Yani doğal olarak da bir insanda art niyet yoksa, ki ben bu minder üzerinde kimse de bugüne kadar bunu görmedim, herhangi bir risk hiçbir şekilde yok.